Diyecektim ya.
Seyit kurtarmaya gidiyor, söylemiyor.
Hadi. Sonra sinirlenip
Biz ölüyoruz onların hepsi. Ben ona ben ona sinirlendim.
sinirlenip çocuğa bir tane vuracaksınız. Ya fark etmez hangisi oldu. Çocuk ölecek. Alacağınız başınıza belayı. Oynamayın oğlum.
Yok abi ben açıkta değildim diyor.
Oynamayın, bu kadar basit.
Bende video kaydı var yani. Belki akşam silmişimdir de.
Ya ben de söyledim. Ben de söyledim.
Hayvan gibi açıkta. Abi diyor ben onlara açık değilim diyor. O onu demeden önce arkadan bagililer bir bastı.
Hadi onu açık değilsin. Ba bageli geldi.
Tamam mı?
Zaten bizi bagililer aldı.
Onun yüzünden. yedi altmış iki var biraz.
Neyi var?
Mutant var elinde ya. Şuradan bir tane daha geliyor.
Marked a location.
Ben de kayıt açmadım ben sana aldım.
Marked a location.
Ben az öncekine de çabuk ölsün diye sıktım da canım az, meğer az kalmış, öyle öldü.
Adam kalmadı oğlum. Burada oyunda hile mi var ya?
Abi bilmiyorum ki yani.
Groza M K.
Abi bir haritayı aç bak.
Ben ik- ikisini de alıyorum ya. Cemal abi istersen gelmeyi hayal mini yerine.
Yo yo.
Çabuk olun kardeş.
Sen al kardeş. Harita kocaman yani, daha ikinci alanı verdi. Adam kalmadı. M yedi yüz altmış iki var bunda.
Yok ya.
Mini var ha burada. Dikey bulursanız alırım.
Tamam abi.
Yapmadım.
O da bot.
Drop'a gidiyorum.
Tamam iki yüz elli beşte büyük iki yüz elli beşte büyük ihtimal gelmişlerdir.
Drop'a gelmiş olabilirler. Bir mazot daha basın.
Tamam ben basayım zaten çanta hay hayvan gibi boşaldı.
Kardeş şu da dağda duracağım. Drop'a gelirlerse bunları alak.
Tam yerini biliyoruz mu drop'un? Gene uzaktan mı ya?
Tam dağın
Önüm ön.
Abi kasıntı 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 benim oyunum dondu.
aşağısında. Abi sol tarafımız dolu olabilir ha. Ona göre. Drop'a geliyorlar bence. Furkan? Abi Furkan oyundan attı herhalde.
İştir belki.
Ne oldu kardeş? He?
Bilgisayarım kapandı.
Harbi mi diyorsun?
Yemin ederim sana oyunum dondu, dırt sesi geldi.
Ne olmuş?
Abi oyun oyunu donmuş.
Bilgisayar kapandı.
Dıt sesi gelmiş, bilgisayar kapanmış.
Hmm, enerji içeceği ver bakayım bana.
Ha, açıyorum şimdi.
Tamamdır bekle. İkisini de alacağım bekle.
<laughs> Abi hepsini attım ha ona göre. Bende bir şey yok. Ben loot yapmadım.
Tamam al birini sen bas. Al. Bas.
Abi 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 drop.
Ara arabayla çıkamazsın.
Ulan. Şimdi bunlar görünmüyordu. Bu bir kişi değil bence abi.
Gözükmüyor ki herif.
He. Baskına gitsek Furkan sıkıntı olur, adam düşer.
Yok yok baskına gerek yok. Adam gözükmüyor oğlum.
sekizle de görünmüyor değil mi?
Hmm.
Yeni seninkinin dünkü maçtan attı. Bizimki bilgisayarı kapattı. Bize de denk gelen hileye baksana.
Araba.
Marked a location.
Yedi benden.
Abi abi burada abi. Hiç ses vermedi bu.
Marked a location.
Beni de baydı kardeş.
Abi hiç ses vermedi.
Ben daha hayatta mıyım? Geliyor benimki şimdi.
Dur konuşacak herhalde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşınız var mı?
Var var arabada da onun oyun kapandı geliyor.
Marked a location.
Abi iyi diyeceğim ha.
Geliyorsa vurursa beni.
Yo vurmaz vurmaz. Furkan vurma vurma.
Lan.
Furkan vurma. Tek misin sen?
He ben tekim, hiç kimse yok.
He.
One man squad girdim de. Bir tane adam var.
Eyvallah.
Adam var, vurmayın sakın. Ya öldürmek de istemedim şimdi, rank falan kasıyorsunuz.
Kim kardeş bu?
Yazık olur ya.
Eyvallah.
Ka- kardeş bak oraya bir Toros gitti,
Eyvallah. Eyvallah.
Duymadınız mı siz beni?
bir araba daha gelmiş Cemo.
Tamam abi. Efendim kardeş?
Siz beni duymadınız mı buradan? Bu kadar ses verdim ya.
Yok.
Buggy geldi.
Sen
Araç geldi.
Marked a location. Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bitti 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 bitti. Bomba attım gitmesin söyle Cemo.
bomba attı gitmedi. Tamam.
M yirmi dörde geçiyorum.
M dört açılı var Cemal abi. Haberin olsun.
Bakayım.
İstiyorsanız ben gideyim alana, sıkıntı çıkmasın size de.
Tamam tamam.
Ben ortalayayım. Oyun sonuna kalırsak.
Tamamdır, eyvallah.
Cem'in buradaki araba
Marked a
Sıkıntı yok, sıkıntı
gidik.
location.
yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Cem buradaki dört kişilik gidik.
Marked a location.
Arabayı getirin. Ver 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 bana ver.
Al abi getireyim.
Gelsin. Geliyor mu arkadaş?
Abi yok, o buggy ile geliyor.
Yok abi, oyun sonu
Sen kapat mikrofonu. Tüm açık kalsın ben de.
oyun sonu şey yaparız dedi. Abi bu hangar tarafı dolu olabilir ya.
Hangardan mı? Hangar tarafı dolu olabilir ama ben o şeyin arkasına beyaz araba gördüm.
Neyin arkasında?
Üç kişi kaldı o çocuk hariç.
Abi işaret attım ya. iki yüz, yani önümüzde bir yer var ya, büyük büyük yer iki yüz doksan beşte. Sağdaki. Orada ben beyaz araba gördüm.
Duracağım burada.
Tamam abi. Nasıl dersen.
Bak kardeş bu tarafta bir yerde adamlar var. Sağlı. Bak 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 bak.
Ateş geldi. Bizim adamı mı aldılar?
Marked a location.
Gördüm, bekle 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 bekle.
Çocuğu bitirdi ya.
Çatı abi. Alabiliriz abi.
Bir tane yedi, sıkın.
Aldım. Yok bu farklı. Bu farklı. Bu dilek öldü. Keşke o adamı yanımıza alsaydı.
Bunlar hile olanlar işte abi.
Keşke o adamı yanımıza alsaydı.
Ne bileyim kardeş.
Oğlum ben dedim alın diye.
Yok kendi şey yapmak istemedi, size sıkıntı olur dedi abi teaming'den. Ban yeriz.
Ben kepitmeye, ben kepitmeye geliyordum ha onu.
Neyse.
Marked a location.
Tamam bizim adam işte büyük ihtimal. Benim bug'im var dedi ya. Geldi. Geldi önümde. Aldım abi aldım.
Allah'ına kurban. İntikam alındı.
Bakayım hele ben onda enerji içeceğim var sadece.
A V M otuz tane filan mermisi var yani.
Siz nasıl bayıltacağım abi o?
Kardeş bu ar he ar Aynen sesini almadık yani.
Çocuk mu? Arkamızdan geldi, ses vermedim.
Kendi de şaşırdı, sesimi almadınız mı dedi de almadık yani.
Arkadaş burada.
Oğlum burada da A V M varmış. Şuna ben bir geçeyim ya.
He abi dedim ya otuz tane mermisi var diye.
İşte sekiz attım buraya.
Bir kişi mi kaldı?
Aynen o da bot mudur nedir görünmüyor hiç.
Pusuyor o pusuyor. Oğlum sekizi bırakmışım ya.
Orada sekiz var, ben attım abi. Kaç etti Cemal abi?
Kill mi? dört kill var işte de onlar da bot yani. Şey olmaz. Atılmaz yani.
Ben dünkü maçı attım herhalde ya. Aynen dünkü maçı attım. Alandayız o. Alanda değil de büyük ihtimalle. Ya karşıdaki evlerde yatıyor olabilir ya. Yeşiller var ya.
Şurada değil mi?
Marked a location.
Hmm.
Büyük ihtimalle o tarafta zaten.
Hangarda da yatıyor olabilir.
Arkaya drop düşmüş yeni.
Hmm.
Allah Allah. Şey, dur, şey atmıyor.
Hiç düşman gördü mü?
Yok ya.
Sis mi atıyor yani abi?
O camı nasıl atıyorum bak hele bak. Çok iyi bomba atmaya başladım. Bak daha da uzatmaya başladım. Of. Cemo seninki daha havada patlıyor la.
Abi ben çok şey yaptım ondan. Bak bu benim de abi.
Öf yola at.
O yolda patlayan vallahi benim de.
Siktir lan.
<laughs> Video göstereyim.
Hadi Allah. Sabahtır bombalıyorum adam diyor ki yolda patlayan benim.
O zaman bir molotof sallayayım.
Bana ateş ediyor hangarda.
Düşman görüldü.
Hangar girişine bak sağda.